Nasılsın? Kuşlar bugün sol tarafından kalkmış olmalı. Bütün insanları bir kelle korkusu sarmış. Ellerinde ve gözlerinde kan var. Herkes neden birbirini öldürüyor sayın Julia? Saçların böyle güzel olmuş. Kuaförün kim? Ya da en son seviştiğin adam? Ben mi? Hala nerede olduğunu bilmeyen bir şehrin kan dolu nehrine kan takviyesi yapıyorum bileklerimden. O nehir bugün daha kırmızı sayın Julia. Ya da en son kiminle seviştiysen işte.